2-2 bitti ama maç sonrasında tabii yaşananlar var. Neler söylüyorsunuz?
Vallahi takımımızı tebrik ediyorum burada. Yani hakkımız olan 3 puandı ama 2-2 oldu. Yani 3 puanımızı elimizde kaptırdık desek doğru olacak. Ama rakip takımın da hocasını buradan yani futbol fair play'ine uymadığını, yani bunun hoş olmadığını, seyirciyi tahrik ettiğini, yani yaptığı hareketlerin bir antrenöre yakışmayacak hareketler olduğunu söylüyoruz. Yani bir şey demiyoruz ama bunun yüzünden zaten hoca bizim orada 2 dakikamızda kesti. Yani burada 2 dakikada maç daha da uzayabilirdi. Adamlar bir adam, bir yönetici, bir antrenör der mi yani yere yatın, kalkmayın. Böyle şeyler hoş şeyler değil. Burada futbol var. Futbol oynandı. Yani dostluk kazandı diyelim ama olmaması gereken şeyler de oldu. Sivasspor'umuzu tebrik ediyorum.
Ya tabii ki oynanan oyuna hakem ilgisi çok fazla yok ama rakip takımın oyuncuların oyunu soğutması, bekletmesi.
Ya tabii bunu yani bunlar futbolda elbette bir takım uzatmalar olur, bir takım taktikler olur ama yani bu kadar da hani tabiri caizse çamura yatmaya gerek yok. Yani burada futbol oynandı. Kazanan dostluk kazandı diyelim ama yani futbol gerçek gibi oynansaydı bu hareketler yani belki daha farklı skorlar olurdu diye düşünüyorum.
Sivasspor yönetimi transfer çalışmaları var. Henüz bir transfer var.
Var. Gayet güzel çalışmalarımız var. İlerleyen günlerde açıklanacak transferlerimiz var yurt dışında. Bekliyoruz. Sonuçlandığı zaman kamuoyuyla, spor camiasına paylaşacağız.
Kritik haftalara giriyor Sivasspor. Antalya deplasmanı, Beşiktaş maçı. Önemli haftalar. Antep'le şimdi kaybedilen 2 puan önemli.
Ya futbol yani biz elimizden geleni yapacağız. Önümüzdeki günlerde daha güzel bir Sivasspor izleyeceğinize eminim. Yani biz puan almaya devam edeceğiz. Ligin üst sıralarına doğru tırmanmaya da devam edeceğiz. Yani bundan bir endişemiz yok. Takımımıza güveniyoruz, hocamıza güveniyoruz.
Taraftarın mesajı var mı? Bugün geldiler.
Taraftarı çok seviyoruz. Taraftardan ricamız bizi yalnız bırakmasınlar. Burası Sivas. Sivas'ta Sivaslara ihtiyacımız var. Lütfen bizi yalnız bırakmayın diyoruz. Biraz daha desteklerine ihtiyacımız var. Onları seviyoruz. Her Sivas maçına da bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.